Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kırtasiye eşyalarımı gördüğünüz gibi şunu bir kez de ben size göstermiştim. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar dediğim gibi benim günüm diğer. İşte bazı onu izlememiş galiba. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bu benim kitabım. Bu benim dosyam. Bu da benim okul kitabım. Okul kitabım. Bunu da kullanmıyordum. Bu benim kalemliğim ama eksi kullanmıyorum. Daha bunlar ama kulur çok olacak gibi. Bu benim bunlar. Yakartı böyle tutturuyorsun. Bu benim kitaplarım. Türk kitaplarım. Kırmızı kitaplar yani. Bu benim karnem. Su da benim suyu boyu için biliyorsunuz. Su da malzemelerde kullanıyor. Siz. Burada bir sürü kitap var. Bir de alt yapıştırma stickerları. Bir de güzel bir kalem. Bir de bu. Makas. Bir de bant. Bu bantı kullanmıyorum ama arkadaşlar. Sarı bantı. Su bantı yani arkadaşlar. Başka bir de kitap dosyam. Kitabıma takıyorum. Arkadaşlar. Bu okuma kitaplı artık kullanmıyorum. Suyu boya. Okuma kitapları. Bunlar. Ya bunların içine de ödev koyuyorum arkadaşlar. Abone tekrar yapmasını unutmayın. Arkadaşlar. Başka ne var ya? Görüyorsunuz bunu oyuncakları var. Oyuncaklı böyle arkadaş. Vay be, çok güzel oyuncak. Abi burada güneş gör. <laughs> Videoda bir şey yapacağım. Bir tane daha gözlük. Arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim? Evet. Ben bu mor gözlüğü çıkartınca iki tane görüyorum. Şu an size iki tane görüyorum. <laughs> Videoda tabletimi de tabletten çekiyorum arkadaşlar. Benim tabletim.
Arkadaşlar, burada benim oyuncakları. Burada yazılarım var. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Abone çeker basmayı unutmayın.